Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, kod tarafından e, bir font, bir text'in fontunu değiştirmeyi göreceğiz. İlk başta ben normalde Unity'nin kendi verdiği bir Arial font vardır. Ben ekstra dafont nokta com'dan üç tane font indirdim örnek olarak. Bunu herhangi bir şekilde bir, birkaç font yapabilirsiniz sadece olayı görmek için. Şimdi kanvasımız var. Bunun için kanvasımıza U I'dan text koyuyorum. Bunun hemen rengini beyaz yapıyorum. Sonra fontunu da mesela otuz yapalım. Şöyle büyütelim. Bunu buraya koydum. Mesela buna merhaba yazalım. Bunu bu text'imi buna F iki yapıp T X T bir diyorum. İki defa çoğaltıyorum. T X T'yi hemen şuradan selam yapalım. Bunu da alalım. Bunu da ne yapalım? Merhaba, selam. Nasılsın yapalım. Bir tane daha çoğaltacağım. Bu da standart Arial fontu olsun. Bu anda standart yapıyorum. Şimdi bakın hepsinde şurada Arial. Bunun hepsinde Arial var. Şu anda <clears throat> biz bunu manuel yapmak istersek e, her birisine istediğimiz şeyi verebiliyoruz. Her bir... Evet. Şimdi dört tane text box'ımızı koyduk. Üçü farklı font olacak. Bir tanesi de standart Unity'nin kendi Arial fontu olacak. <clears throat> Şimdi bunu hemen bir tane e, boş bir game object açıp içinin ismini deneme diye bir tane script attım deneme diye. O da burada. Şimdi bunlar bizim font tarzı olacağı için ilk başta bir Unity'nin U I'ını ekliyoruz. Using, using Unity Engine U I'ını ekliyoruz. Sonra buraya e, text box'larımızı almamız lazım. Mesela public işte text deyip text deyip mesela e, ne olacak? Mesela T X T bir virgül T X T iki virgül T X T üç virgül T X T e, T X T dört olacak. E, dört tane text şeyimiz olduğu için. Sonra bunu da sonra da bir de fontları alacağız. E, public e, font diyeceğiz. Sonra diyeceğiz ki işte font bir Virgül. Hatta şu dördüncü almaya gerek yok. Pardon. Dördüncü zaten kendi ünitesi olacağı için üç tane alacağız biz. Font bir, font iki ve font üç diyeceğiz. Sonra ee, şeylerinde hemen Unity'ye dönüp bakın geldi. Şimdi şu text üç tam en sondaki. O zaman şu text'i tabii şöyle yapacağız ilk başta. Şu denemeyi açıp şunun kilidini kapayalım. Şunun ilk text'i text bire, ikinci text'i text ikiye, üçüncü text'i text üçe yapacağız. Fontları da mesela şu ilk fontu font bire, ikinci font buna, üçüncü fontu buna vereceğiz. Ctrl S yapıp tekrar buna döneceğiz. Mesela e, ne diyeceğiz? T X T bir e, nokta font e, eşittir font bir diyeceğiz. Sonra bunu iki defa daha yapacağız. Buna text iki, buna text üç, font iki, font üç diyeceğiz. Ee, save ettik. Unity'ye döndük. Şimdi şunun şeyini kaldırıyorum. Ee, şimdi bak, denemeye geldiğimizde bu şu anda bizim bütün textlerimizin hepsinde Arial font var. Bu şekilde. Bizim fontlarımızda da bu nereden gözüküyor? Şu anda göremiyorum. Neyse. Ben şunu çift tıklasam ne olacak? Ya da dur, çift tıklayayım şuradan. Bir şey gözükmüyor. Tamam, neyse. Çalıştıralım. Bakın. Nasılsın oldu. Şu an text üçe geliyorum. Text ikiye gidiyorum. Text iki Arial. Text bir. Ha, buradan direkt gözükmüyor yalnız. Yani text bak. Text almış. Text bir almış. Text iki zaten text üçümüz şu olacaktı. Text, text ikimiz yani şu text ikimiz almamış. Bu sebebine bakalım. Yanlış bir şey mi yaptık?
T X bir, T X T iki, T X T üç. Ha tamam. Ha, bir dakika dur. Şu şuradan T X, T X T bir, T X T bir, T X T şu buna olacak. Tamam mı? Şunu herhalde yanlış verdik. Şimdi bakalım. Bakın oldu. Şimdi T X'te karton natürü almış. Yani şu. İkincisi şuradaki Notepad'i almış şu. Üçüncüsü şuradaki şu Warp Crap'ı almış. Crisp'i almış. Bu. Dördüncüsü Arial. Dördüncüsüne dokunmadık. Standart olanı. Ee, yani şu anda hepsi var. Hani kod tarafından da font değiştirmeyi bu şekilde yapabiliyoruz.